Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve ecma'in ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam, Kur'an'ı okuyan, okutan, sevenlere de salatü selam olsun diyerek dersimize başlıyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz, talebelerimiz. Kıymetli izleyenlerimiz, 28 harfin 17'ye taksimatına devam ediyoruz. 11. maddeye geldik, 11. mahraca. Buradan itibaren 17'ye tamamlayacağız. Şimdi sözü Fatih Efendi'ye bırakıyoruz. Buyur Fatih.
Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli izleyiciler. 11. mahrecimiz Ra harfi. Dil ucu ve ziyade arkasıyla karşılığı olan üst damaktır. Yani dil ucunu ona tekabül eden üst ön dişlerin damak kısmına değirmekle Ra harfi çıkar.
Lam, dil ile damak arasında nefes akacak yani.
Evet.
Evet.
Ra harfinin sıfatlarına baktığımız zaman da cehridir. Aşikar zikredilir, okunur. Beyniyedir. Şiddet ve yumuşaklık arası. Müstefil incedir.
Ama şiddet tarafı biraz fazla. Mesela %60. Evet.
Bu arada bazı Elif, Ba ve tecvid kitaplarında hocam Ra'yı müstaliye olarak, yani kalın harfler arasında zikredilir. Bu da yanlıştır.
Hem ince okunur hem kalın okunduğu için tabii ki. Hem müstefilattandır hem müstaliyedir.
Yani direkt kalın harfler olarak yazmışlar tecvid ve Elif, Ba kitaplarını.
Evet.
Ra müstefil bir sıfata sahiptir ancak bazı durumlarda kalın okunabilir.
Evet.
Münfetihtir. Yani dilin düz durması, ağzın açık olması, müzlaka, kolaylıkla zikredilmesi.
Münfetih aynı zamanda ne anlama geliyor? Ağız açmak anlamına da geliyor. Dilin düz durması anlamına geliyor. Bu, fakat ilerideki inhirafa geldiğim zaman devam et.
İnhiraf dilin üst damağa meyletmesi. Tekrir, harfin mahreçte tekrarlaması, titreşimi.
Titreşim, evet.
Bu da Ra sıfat, Ra harfine mahsus bir sıfattır.
Aynı zamanda kolay bir harftir. Müzlaka.
Evet.
En çok sıfatı da bu haizdir. 7 tane sıfat alıyor. Yani Ra diyor ki beni taraf lisandan, dilin ucundan açık şiddetle rihve arasında ama şiddetli fazla olarak bazen ince kalın okunurum.
Efendim, kolay bir harfim. Dilimizi kenarını böyle uç tarafını geriye doğru kıvırmak suretiyle okunurum diyor. Bu Ra harfiyle ilgili bilgiler. Şimdi beraber okuyoruz. Bundan sonra arkadaşlar tek tek okuyacaklar. Ra harfiyle ilgili örnekler vereceğiz daha sonra. Birlikte izliyoruz. Bu arada telefonlarda gelirse onlar da katılırız inşallah. V. Söyle. Ri.
Ri, Ri,
Ri. Ru.
Ru,
Er.
Er, İl,
İl. İr.
Ür,
Ra.
Ra,
Er.
Erre,
Erri.
Erri,
Erru.
Erru,
Erra.
Erra,
Erri.
Erri,
Erru.
Erru.
Ekrana getirsek daha da fayda olur diye düşünüyorum. Şimdi şekil çok önemli arkadaşlar harflerde. Çünkü Kur'an-ı Kerim okumak ağzın şekil almasıdır. Mesela dil burada görüldüğü gibi aşağısı alt tarafı yukarıya doğru bir kıvrılıyor. Bunun adı inhiraftır. Dili bu şekilde aldırmazsak bu harfte başarılı olamayız. Dil düz durduğu takdirde şah diye bir ses çıkar. Şah. O da ra anlamına gelmez. Ra okunmamış olur ve f okunmuş olur. Bu inhiraf sıfatından anlıyoruz dilin böyle olduğunu. Dili böyle kıvırdığımız takdirde dille damak arasından nefes akması lazım. O takdirde rahatlıkla ra'yı okuyabiliriz. Efendim, mesela bir örnek olarak verirsek Er-Rahman okuyun.
Er-Rahman,
Er-Rahim.
Er-Rahim.
Elif, Lam, Ra.
Elif, Lam, Ra.
Vel Asr.
Vel Asr.
Yine aynı sureden. Lefi husr. Husr. Okuyun.
Lefi husr.
Ha. Birisi sat, öbürüsü sin.
Ve tevasav bil hak ve tevasav ve tevasav bis sabr. Sabr. Evet, devam edelim. Ve teva.
وتواصوا بالصبر.
Tabi sav derken vav harfinde inceliğine dikkat edeceğiz. Sav değil. Aslında vav değil bu. Vav diye telaffuz etmek lazım. Çünkü müstefilattandır. Tabi böyle dil alışmış vav deniyor. Vav değil o, vav'dir. Sonunda da okurken ne yapacağız? Ve te ve te ve sav sav bis sab'u bis sab'u diyoruz. Buyurun. Ve teva.
وتواصوا بالصبر.
Vav işte inceltmeye gayret edin. Yani sat harfinin yüzü su hürmetine ince olan vav harfi de kalın okuyamayız. Kalını kalın, ince ince. Şimdi okuma güçlüğü nelerde oluyor biz daha ziyade? Kalın harflerde. Bir de kalın ince harfler yan yana dizildiğinde okuma güçlüğü olur. Onlar düzeldiği takdirde diğerleri de tabii ki düzelir. Sabır derken biliyorsunuz B ince, sat kalın, ra kalın. İnce kalın, ince kalın böyle dizilmişler. Bir sab'u, sab'u, bir sab'u. Okuyun.
Bis-sabr.
Sab'u.
Sabr.
Bir sab'u.
بالصبر.
Evet. Bunu tekrarlaya tekrarlaya bu hale gelmeye çalışacağız inşallah Teala diyoruz. Tek tek okuyalım bakalım. Şimdi Ra harfini bir nasıl okuyoruz bakalım. Korodan okuduk ama. Buyurun.
Ra, Ri, Ru, Er, İr, Ür, Ra, Ri, Ru, Er, Ra, Er, Ri, Er, Ru, Er, Ra, Er, Ri, Er, Ru.
Evet.
Böyle düzelteceğiz. Ondan sonra da cümle içerisinde az önce örnek vermeye çalıştık. Öyle okumaya devam edeceğiz. Şimdi 12. mahraca geldik. Evet Fatih Efendi.
12. mahracımız dilin ucunu üst ön dişlerin damak kısmına değirmek suretiyle dilin ortası üst damağı kaplamak, kubbe yapmak suretiyle kalın olarak Ba harfi çıkar.
Kubbe yapmak. Evet. Bu kubbe yapmak kalın harflerde hossa, va, von, gız harflerinde oluyor değil mi? Düz kubbe diyoruz ona. Lamra'da ters kubbe böyle. İkisi de kubbe de. Bu biraz önce arz ettiğim harflerde düz kubbe, lamra'da ters kubbe. Efendim, lamda dokunacağız. Ra'da ise aynı pozisyonda dille damak arasından nefes akacak. Böyle bir farklılık var. Evet, devam edelim.
Ba harfinin sıfatlarına baktığımız zaman cehridir, aşikara zikredilir, beyniyedir, şiddet ve yumuşaklık arası, müstaliye,
Ve beyniye oraya şey olmuş, yazarken herhalde bilgisayar hatası. Şiddetlidir bu da harfi. Orada beyni olarak geçiyor ama şiddet olarak düzeltiyoruz orayı. Cehridir, şiddetlidir.
müstaliyedir, kalın okunur, mutlakadır, dilin üst damağı kaplaması, kubbe yapması, galgaladır.
Kaplaması. Mutlaka aynı zamanda çok güçlü ve değil mi, kalın anlamına da geliyor.
Evet, bütün sıfatlar güçlü bir sıfata sahip.
Evet. Galgaledir aynı zamanda.
Evet, galgala harfi mahracında zıplatmak, hareket ettirmek.
Evet.
Bu harfi tavsiye ettiğimizde ba, di, bu, et, it, üt, ba, di, bu, et, ba, et, di, et, tu, et, ba, et, di, et, tu.
Evet. Arkadaşlar şimdi Ra harfini sırasına bir tasini yapsınlar. Ondan sonra Da harfini devam edelim. Devam et. Muhammed. Ra harfini tasini yapalım bir.
Ra, Ri, Ru, Er, İr, Ür, Erra,
Evet. R.
Erra, Er, Erri, Erru, Erra, Erri. Erru.
Evet. Örnekler verelim. Er-Rahmanir-Rahim.
Errahmanirrahim.
Evet. Elif, Lam, Ra.
Elif, Lam, Ra.
Devam et. Vel asru.
Vel asr.
Bis sabru.
Bis sabr.
Sabru.
Sabr.
Evet. Devam ediyoruz.
R.
U. Önce kalın. U. U.
R. Ri. Ru.
U.
Ru. Er. İr. Ür. Ra. Erre. Erri. Erru. Erra.
Erra.
Erra. Erri. Erru.
Evet, örneklerimizi verelim. İstiazeden. Errahmanirrahim. Oku.
Errahmanirrahim.
Elif, Lam, Ra.
Elif, Lam, Ra.
Devam et. Vel asru.
Vel asr.
Asru.
Vel asr.
Evet. Devam et. Asr suresinin son ayetini. Ve teva sav bis sabru.
Ve tevasav bis sabr.
Ve tevasav bis sabru. Ve tevasav bis sabru. Oku.
Ve tevasav bis sabr.
Bis deyince sin gibi oluyor. Bis saat çünkü oradaki. Bis diye başla.
Bis sabr.
Bis. Bis sabru.
Bis sabr.
Sabru. B de orada ince. Evet.
Bis sabr.
Bis sabru.
بالصبر.
Evet. Devam edelim.
Ra, Ri, Ru, Er, İr, Ür, Ra, Erre, Erri, Erru, Erra, Erri, Erru. Errahmanirrahim.
Ağzımızı biraz daha açıyoruz. Er-Rahmanir-Rahim.
Errahmanirrahim.
Evet.
Elif, La,
Elif, F aksın, kesme F'yi.
Elif, La,
Şöyle. Elif, lam değil de Elif, la, F akarken lam okumaya başlıyoruz.
Elif, Lam, Ra.
He. Devam et.
Vel asr.
Evet, bir telefonumuz varmış herhalde. Yılmaz Bey Konya'dan hoş geldiniz. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı dersler.
Aleykümselam.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Teşekkür ederiz. Konya'ya selamlar ederiz.
Hocam ben Konya'dan arıyorum. Kendim imamım.
Evet.
Yeni başladım Allah'ın izniyle. 4 sene oldu hocam.
Daha önce seyretmediniz mi?
Seyrettim hocam da yani bu kadar açmadım hocam. Yani seyretme imkanım biraz fazla olmadı.
Evet.
Şöyle bir televizyona baktım, sizi gördüm hocam. Birkaç sorum olacaktı.
Kolay kolay olsun, zor olmasın ha.
Estağfurullah hocam, ne demek.
He, buyurun.
Ya hocam bu biz tabii ki imamlığa başladığımız zaman normalde 20 günlük tasfih huruf dersleri görüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı tabii yolladığı için 20 günlük bir eğitim oluyor hocam imam, yeni başlayan imamlar için.
Kaç günlük? Ne kadar ders görüyorsunuz? Anlamadım.
20 günlük hocam bir rotasyon eğitim gibi bir şey oluyor bu.
Evet.
Hareketleri tam bu rotasyon eğitimi oluyor hocam, yani böyle hareketleri tam belli etmemiz için böyle imamlar yeni başlarken.
Evet.
Onun için bu ya harflerinde, şeddeli harflerde basarken böyle mesela ya eyyü derken böyle dudakları öne büzüp tekrar geri çekme olayında bu hoca diyor ki belli edip çekeceksin. Bazı hocalar diyor ki basacaksın, tutulu olacak, yani bastığın tutacaksın, yani göstereceksin, ondan sonra ikinci harekete geçerken çekeceksin diyorlar. Bu hangisi doğrudur hocam? Yani gösterip çekmek mi yoksa gösterip ondan sonra öbür harekete geçmek mi?
Ya öteye göstereceğiz. Şimdi onu tam yerleştirmek için Sübhaneke duasındaki hümme ceddük şeysine dikkat edeceğiz. Hümme ağzına dikkat ederseniz bu kalıp önemlidir. Hümme ceddük. Bunu öğrendiniz mi bu kalıba göre her yerde başarılı olabilirsiniz. Bir de ya harfinin okunuşu şiddetli olmadığı için rihvedir. Bir de lin harfidir. Yumuşak ve akarak okunan bir harftir. Müstefilattandır, aynı zamanda incedir. Öyle olunca eyyü, biyyü okunamaz. O zaman şiddetli oluyor. Şiddetli olsa da bu şiddetli veremeyiz. Rihvedir, beyniyedir, lindir ve müstefildir. Öyle halde harfleri, sıfatları okuduğuna göre bu durumda eyyü, biyyü demek durumundayız. Evet. Biraz sonra tekrar dersimize devam edeceğiz inşallah.